Merhabalar. Bu oyun modunu ilk defa oynuyorum. Genelde operasyonlara Fethiye oynarım.
İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Ölüm karşılaşmasıydı galiba. Yanlış söylemiyorsam, telaffuz etmiyorsam.
Sıhhi yardım çantası.
Sıhhiye oynayacağım.
Tedavi ol.
Sebebi de giriş ekranında Sıhhiye ile alakalı bir ipucu notu vardı. Çektik şırıngamızı. Kanka bir geçelim şu tarafa. Bir de oralara bakalım. Bir sal da geçeyim kanka be. Heh. Map'imiz Fao Kalesi. Fao Kalesi. Fao Kalesi'nde bir dakika lan durun, vurmayın.
Aha! Sıhhi yardım çantası.
Fao Kalesi'nde ufaltılmış bir alan. Bu kalenin surlarının iç tarafında oynanıyor.
Yaralandın mı? Seni tedavi edeceğim.
Orada çok adam varmış kanka. Seni tedavi edeceğim ama.
Şu sıhhi yardım çantasını kullan.
Bunlar nereden geliyor hep? O tarafta çok adam vardı ben az evvel öldüğümde. Bir daha şu üstten bakalım oraya. Herkes de oraya bakıyor zaten. Bir de bu tarafta adam vardı.
Senin için sıhhi yardım çantası.
Kime sıkıyorsunuz oğlum siz? Ben bir şey... Bu adam yere yattığına göre buradalar. Evet buradalar. Of, adam ağzımıza bomba attı ya.
Sıhhi yardım çantası kullan bunu.
Helal olsun, adam güzel attı ya. Bizde de var bomba aslan. Al bakayım. Yok. Bir arkayı kontrol edelim de arkalanmayak ya. Gerçi bizim adamlar da burada var. Hep bakıyorlar meydana. Ya.
Tetikte olasın. Hücum kıtası askeri. Aha!
O ne lan?
Sana bir sıhhi yardım çantası.
Adam yattı. Kalk yerine yat, taşa yatma var bak çeker ha.
Yaralarını tedavi edebilirim. Aha! Sana bir sıhhi yardım çantası.
Aha sana bir sıhhi yardım çantası. Ne kadar kaba bir adam bu. Aha diye konuşuyor.
Aha! Sıhhi yardım çantası.
Aha. <laughs> Osmanlı sıhhiyecisinin de replikleri bir tuhaf. Buradan geliyorlar mı acaba? Yani Biraz oynayıp çözmek lazım. Nereden geldiklerini falan bilsek. Bu buraya bomba attı. Ha, merdiveni kapattı. Kalk yerine yat.
Yaralanmışsın.
Kim vurdu seni?
Seni tedavi edeceğim.
Kurban olayım. Sen nereden geldin buralara?
Yaralısın.
Halfway there, keep it up.
Yardım edebilirim.
Yardım edebilirim. Kalk bak bak ensesine koymuş elini bir de.
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
Yatıyor orada. Ne haber? Teşekkür ederim. Bizim adam aha diyor. Herif teşekkür ederim diyor. Ne kadar kibarsın. Burada. Oo. Aa, A M K Cemoloko. Oo, A M K Cemoloko burada. Gel gel A M K Cemoloko burada gel. Gel ben seni çağır, davet attım sana gel. Gel on bir on bir gel.
Sıhhi yardım çantası. Al bunu.
Aa ölmüş. Arkadaş oraya gelemem şimdi. Cemoloko görünmüyor. Arkadaşlar bu Cemoloko muhabbeti, bu arkadaş hile kullanıyor. Yani chatter diyorlar. Lan biz niye aşağı atlıyoruz ya? Dursana yukarıda. Bomba geldi. Az geri çık. Neyse. Bu arkadaş chat kullanıyor. Cheater kullanıyor. Bakın aimbot yazmışlar zaten. L M G ile tek atar. Biz de az chat yapalım bakalım. Bize iştirak edecek mi bugün? Arada bir chat'e cevap yazar yani. Yazdım kazanamayız diye. Bakalım bir şey diyecek mi? Yani siz yeteneksizsiniz falan dediği de oluyor.
Seni tedavi etmemi ister misin?
Kalk kanka kalk, sen hep yatıyorsun ha. Aa, hiç kıpırdamasa görmemiştik.
Sıhhi yardım çantası. Kullan bunu.
Oğlum orada duruyorsun gizli gizli. Dur bari, ne kıpırdıyorsun?
We have almost won.
Değişik bir arkadaş ya. Burada da iki kişilerdi ya. Bakın yirmi dört kilo var adamın. Birazdan artar o sayı.
Sıhhi yardım çantası.
kırkı falan bulur.
Tedavi ol.
Lan bu silahı niye alamıyorum ben? Ha, silah alıyorum, aynı silah. Ulan Cemoloko aklımızı aldın ya. Kalk birader kalk.
Yaralarını tedavi edin. Şu sıhhi yardım çantasını kullan.
Durun ben şu kankamı gene kaldırayım ya.
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Buradalar. Bunun arkasında dolaşacaklar herhalde. Sanırım ilk yüz yapan kazanıyor.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Yani yüz sayıya ulaşınca kazanıyorsunuz. Atladı adam. Aldık arkadaşı. Evet, ilk yüz yapan kazanıyor. Al sen bunu.
Sana sıhhi yardım çantası.
Ulan geçerken seni bir daha kaldırayım.
Yaraların var. Tedavi edebilirim.
Sana da geliyorum. Evet, e, ilk kez oynadığımız modu kazandık. Bir hileciye karşı kazandık. Bu daha güzel bir duygu. Arkadaşlar hile kullanmayın. Hile kullanmak hem sizin hem de rakip takımın hem kendi takım arkadaşlarınızın oyun zevkini bozar. Eğlenmek için oynayın. Yani insanlar bir şeyleri eğlenmek için yapmalı. Evet, şöyle bir maç son ekranına bakalım. Mangamız birinci olmuş. Yani gerçi biz hepsini birer tur kaldırmışızdır. Şöyle bir öne çıkanlara da bakalım. Camoloko kafadan vurma yedi. Yani biz de sekizle dolmaya kaldırmışız ama bir, bir adamı kaldırdık o arkadaş sayesinde. Böylece videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.